Osmanlı'nın gidişi buradan 1912 yıllardır. Ve tam 100 yıl sonra Osmanlı'dan sonra Mehmetçik geliyor. Kosova'mıza Türk askeri geliyor. O dönem ne mobil var, ne telefonlarımız var, ne telefonlar çalışıyordu. Çünkü savaşta her şey bombalandı, yoktu. Ceryanlarımız bile çok az vardı. Ama Mehmetçiğin gelişini millet nereden ve nasıl duydu hala çözemedik. Akın akın oldu. Sabahleyin işte Türk askeri geliyor diye bir ses çıktı. Ve millet bu meydanda toplanmaya başladı. Ve ben hayatımda ilk kez o kadar Türk bayrağını ilk kez bir yerde gördüm. Nereden çıkardılar o bayrakları? Öyle büyük bayraklar bizlerde yoktu bile.
O günkü duygular, bırak buradaki Türk vatandaşları, Kosova'da yaşayan Türk azınlığı, Arnavut kardeşlerimiz olsun, Boşnaklar olsun. Yani bu merkez, burasını gördüğünüz gibi burada en azından belki de 50 bin kişi vardı ya da fazla vardı. Ki tam savaş bitmişti. İnsanlarda sokağa çıkma tedirginliği vardı. Ama burası fulldü, davul zurnayla. O yüzden o günü hiçbir zaman unutmayacağım ki unutmak da istesem. Belki de yaşlılıkta belki aklımı yitiririm ama yine de o kafamda kalacak.